Şimdiki deneyimizde yağmurun nasıl oluşup yağdığını göreceğiz. Deneyde kullanacağımız malzemelerimiz kağıt bant, bir miktar su, küçük bir bardak, berglas ve streç film, bir ağırlık, daha iyi gösterebilmek için gıda boyası. Şimdi önce berglasın içine bir iki santim kalınlığında su ekleyelim. Evet. Renklendirmek için gıda boyası kullanabiliriz. Bir damla gıda boyası yeterli olacaktır. Şöyle bir suyu sallarsak gıda boyası kolayca suyun içinde çözünür. Evet. Şimdi tam ortasına gelecek şekilde küçük bardağımı yerleştiriyorum. Evet, küçük bardağı da yerleştirdik. Ve streç filmle berglasın ağzını güzelce sıkıca kapatacağız. Streç film kolayca birbirine yapışan bir malzeme. Onun için şöyle kapatırken dikkat edelim. Ağzını iyice gerdireceğiz. Böyle kenarları da biraz yukarı kaldıralım. Bardağın tam ortada kalması önemli. Aşağıdaki bardağın, küçük bardağın. Evet. Tam bardağın olduğu hizaya ağırlığı koyuyorum. Bu ağırlık streç filmin üzerinde hafif bir bombe yapmış oldu. Tam bardağın üstüne ağırlığı yerleştirdim. Gerekirse daha gerginliği sağlamak açısından kağıt bant da kullanabilirsiniz. Şu anda benim deneyimde gerekmedi. Streç film cama iyice yapıştı ve o gerginliği sağladı. Şimdi biz bu düzeneyi bu şekilde iki saat kadar bekletelim ve iki saat sonra ne olacağını hep birlikte görelim. Evet, iki saat sonra bakalım bizim berglasımızda ne tür değişimler var küçük berglas'ta. Evet. Naylonu açalım.
Evet, önce açmadan önce şöyle bir göz atalım. Naylonun üzeri tamamen e, su kabarcıklarıyla dolmuş. Her tarafı, Berglas'ın tamamen her tarafı su damlacıklarıyla doluşmuş. Su damlacıkları sıkı bir şekilde her tarafa yayılmış. Evet, bu da içerideki suyun buharlaştığını ve camda da yeniden yoğunlaştığını gösteriyor. Evet, küçük Berglas'ı alalım. Suyumuza yeşil renk katmıştık. Evet, Berglas'ın içinde çok az da olsa suyun oluştuğunu görebiliyoruz. Ve bu suyun renkli olmadığını da görebiliyorsunuz. Ee, bu gıda boyası katmıştık, yeşil renk. Ee, su buharlaşırken gıda boyası buharlaşmadı. İçerideki su buharlaştı. Ee, poşete çarpınca, orada soğuk hava tabakasıyla karşılaşınca yeniden yoğun, yoğunlaştı ve biz ağırlık koyduğumuz için o ağırlığa doğru damlacıklar hareket ederek bizim küçük Berglas'ımızı suyla, tabanını suyla doldurdu. Ve görüyorsunuz işte küçük bir yağmur yağdırdık biz burada. Atmosferde küçük bir atmosfer yarattık ve burada yağmur yağmış oldu. Evet, bu deneyimizde yağmurun nasıl yağdığını öğrenmiş olduk.